Hadi görüşürüz kızlar. Görüşürüz canım.
Ya oğlum bak bak en sevdiğim sahne geliyor, izle izle. <laughs>
Bunu bana da göndersene ya. Dur bakayım. Hadi be.
Ne oldu kanki?
Ya ben telefonu soyunma odasına bıraktım herhalde. Siz gidin.
Tamam. İyi bari. Bana da gönder ha bunu, tamam mı?
Sesimi duyan var mı? Kimse var mı?
Ben varım. Ne oldu?
Bir şey yok, gider misin?
Ya niye korkuyorsun? Sıkıntı neyse söyle, yardımcı olayım.
Eşyalarım yok, bulamıyorum. Biri almış galiba. Başka giysim de yok, ne yapacağım bilmiyorum.
Al giyin bunu üstüne.
Biraz yaklaşır mısın? Tamam, ben yıkayıp geri getiririm bunları.
Peki tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.